Annem İstanbullu, babam Harputlu. Bilecik'te babam görev yaptığı zaman ben Bilecik'te doğmuşum işte. 3 yaşındayken Elazığ'a, babamın memleketi olan Elazığ'a döndük. İlkokul, ortaokul, lise Elazığ'da geçti. O devrin ilkokulları çok donanımlıydı veya bizim okulumuz öyleydi, bilemiyorum. Öğretmenlerimizi hatırlıyorum. İşte müzik odamız vardı. Müzik dersini müzik odasında piyano eşliğinde yapardık. Çok sevdiğimiz tabii bir öğretmenimizdi. Mesela hatırlıyorum, öğretmenimiz bir 4. sınıftayken ameliyat olmak için İstanbul'a gitti gözlerinden. Ve döndü. Döndüğü zaman, dönmeden önce tabii bize başka bir hoca gelmişti. Onu da çok seviyorduk ama hocamız dönünce biz hocamızı istedik. Düşünün, 4. sınıf öğrencisi. Ve şey yapmadılar, değiştirmediler. Biz her gün, ben hatırlamıyorum, Munis öğretmen söylüyordu tahtaya, işte daha öğretmen sınıfa girmeden biz öğretmenimizi istiyoruz diye yazarmışız. O gelen rahmetli Hürrem öğretmen de hiçbir şey söylemeden gülümseyerek derse başlardı. Bu aylarca böyle devam etmiş. Yani çocukluğumdan unutamadığım bir hatıra. Daha sonra ortaokul ve lise yıllarım. Ortaokul, yani lise yıllarımız da aynı şekilde. Elazığ Lisesi çok değerli hocaların olduğu bir liseydi. Okulumuzun orada da, bakın düşünün benim öğrenci olduğum yılları, kütüphanesi var ve kütüphane memuru var. Yani biz oradan istediğimiz kitabı alıyoruz, eve getirip okuyup tekrar iade ediyoruz. Onun dışında bir de bir minicik bir dükkan şey vardı, amca vardı. Yani o zaman bilmiyoruz tabii, işte minicik dükkanda klasik, Batı klasiklerini falan işte geceliğine kirayla verir. O bazı kitapları da oradan alırdık, okurduk. Güzel bir şey, lise hayatımız oldu. Çok değerli öğretmenlerimiz oldu. Bir Şükrü Kapıcı vardır hatırladığımız. Yani şey olarak efsane öğretmen denir ya, işte böyle efsane öğretmen. Çünkü cebir, geometri, fizik, kimya, kendisi fizik hocası ama bütün derslere boş olduğu zaman girerdi. Ve bir kimya hocası veya matematik hocası, geometri hocası kadar da o konuya vakıftı. Ve en düşük notu 5'ti. Onun üstünde işte yüksek not alınır. Yani şey hocadan, Şükrü hocadan zayıf not alınmazdı. Ama dersi herkes çok severdi. Yani severek derste öğrenirdi. Özelliği belki bugüne kadar hiç görmediğim bir özellik. Yazın tatilde evinin kapıları açık öğrencilere. Zaten kendinden ikbale kalan yok. Ortaokuldan, liseden, cebirden, fizikten, kimya, hangi fen dersi olursa olsun çocuklar giderdi ve orada kurs görürdü evinde. Ve şunu söylerdi, ben işte annesi ve kız kardeşiyle yaşıyordu, evli değildi. Ben Anadolu'ya hizmet için geldim. Sahiden yıllarca Elazığ'da öyle hizmet etti. Ondan sonra işte Ankara'ya gitmişti. Ve işte o zaman biz bilmiyoruz, işte solcu, sağcı falan da deniyor tabii ki. Yani aile tabii muhafazakar bir aile ama Şükrü Hoca'yı herkes seviyor. Bize sınıfta şeyden Nazım Hikmet'ten şiirler okuyor. Yani şey olarak böyle güzel şiirler okurdu falan. Gelip evde söylediğimizde de babam hiçbir şey demezdi yani şey olarak da. Demek ki insanlar sevgiyle dolu olduğu zaman yani siyasi fikirleri pek önemsenmiyor. Onun dışında işte Vecihi Timuroğlu diye bir edebiyat öğretmenimiz vardı. Onu da çok seviyorduk. Mesela diyelim ki lise 2'de fen şubesine gidiyor Vecih Bey. Hepimiz fen şubesindeyiz. Ama aradan 10 gün geçip de eğer hocayı vermişlerse edebiyat şubesine bu sefer biz şey değiştirdik, bölüm değiştirdik. Yani bu kadar sevdiğimiz bir hoca. Belki edebiyat zevkini ondan aldık diyebilirim. O devirde Elazığ'da işte hikaye, roman fazla tabii yok. İşte kütüphanelerden faydalanıyoruz. Her ay hocamız biriktirdiğimiz paraları toplardı ve İstanbul'dan bize işte o ay okuyacağımız hikayeyi, romanı ama özelliği şu, aynı kitabı okurduk ve tartışırdık sınıfta. Yani aynı kitabı okuyarak tartışmak. Bir de edebiyatı sevenlerle sabah kurs yapardı. İşte o arada da Varlık Yayınları'nın minik antolojileri vardır işte. 13. yüzyıl, 15. yüzyıl, Divan Edebiyatı, Halk Edebiyatı, Nedim Divanı, Baki Divanı. Bütün o antolojileri getirdirdik yine. Ve sabahları sevenlerle hoca bir saat ders yapardı. Şukufe Nihal devrin şeysi, şairlerinden. Ortaokulda annemin öğretmeni. Yani çok ince, zarif bir şair Şukufe Nihal, o devir için önemli bir şair. Ve işte annem 93 yaşında vefat etti. Ve yani son bir aya kadar hafızası yerindeydi. Ve o çocukluğunda ezberlediği şiirleri, Fikret'ten falan şiirleri okurdu. Yani düşünebiliyor musunuz o devrin şeysi? Hatta bazen bana derdi ki senin edebiyat fakültesinde okuduklarını biz ortaokulda okuduk diye de beni kızdırmaya çalışırdı. Babam da edebiyata çok düşkündü. Ve babamın dini yönü de çok fazla olduğu için dini konularda işte bana hep hikayelerle bir şeyler. Yani günahlar, sevapları bu günah veya bu sevap değil. İşte anlattığı bir küçük hikayeyle ben onun sevap olduğunu, niye olduğunu falan şey yapardım. Yetişkin olduğum zaman da hiç kimse bana bir şey söylediği zaman niçinini muhakkak bulmam gerekiyor. Bir şey okumam gerekiyor. Hem babamın tesiri hem de işte okuldaki Vecihi Hoca'nın tesiriydi o. Çünkü düşünün aynı kitabı okuyup tartışmak o devirde bir sınıfta çok önemli bir şey. Bir de Sıdıka Avar vardır. Onu bilmiyorum şey yapmış mı, söylemiş miydim? Sıdıka Avar da Cumhuriyet'in ilk yıllarında Atatürk tarafından Elazığ'a gönderiliyor ve bir edebiyat öğretmeni. Amerika'da çok bulunmuş, hoş ve güzel de bir hanım. Fakat hemen geliyor Elazığ'daki o hayata alışıyor ve dağ köylerinden çocukları, enstitü müdüresidir. Dağ köylerinden çocuklar toplanıyor, getiriliyor orada. İşte temiz giyinmeyi, oturmayı, kalkmayı, güzel konuşmayı falan öğretiliyor. Ve bunlar bölgelerine bir kurs gördükten sonra mezun olunca bölgelerine eğitimci olarak gidiyorlar. Yani Doğu'nun bir kalkınma planı gibi bir şey. İşte o Sıdıka Avar da Öylesine çocukları seviyor ki mesela okulda yatıp kalkıyor. Gece sabaha kadar kapısı açık. En yaramaz öğrenciler bile rahat rahat girebiliyor. Ve benim lise yıllarımda Elazığ'da Sıdıka Avar efsanesi anlatılır. Ben onları dinleye dinleye demek ki fark etmeden öğretmen olduktan sonra onun yaptığı birçok şeyi ben de yine ben de parasız yatılı öğrencilerin olduğu Üsküdar Kız Lisesi'ndeydim. Ve o efsane bana çok öğretmenliğime tesir etmiştir. Ve hakikaten de iyi bir eğitimciydi. Allah rahmet eylesin diyelim.